Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı kurabiye tarifi paylaşacağım. Kıyır kıyır, gayet güzel, çok hafif bir kurabiye tarifi. Bunun için gerekli olan malzemelerim 2 adet yumurta sarısı, 1 paket kabartma tozu ve vanilya karışımı. Burada yarım adet portakal suyum var. 1 su bardağı unum, 1 su bardağı pudra şekerim, 300 gram kadar nişastam ve bir paket burada gördüğünüz gibi margarinim var. Öncelikle işleme başlamadan önce kanalıma abone olarak, videolarımı likelayarak desteklerinizi bekliyorum. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. İlk işlemimiz margarinimizi, oda ısısında beklemiş margarinimizi pudra şekerimizle bir güzelce yoğuruyoruz. Pudra şekerimle margarinimi krema haline getirdim. Şimdi yavaş yavaş nişastamı ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde ilave ederek yoğuracağım. Diğer malzemelerimi ekledim. Şimdi unumu ilave ediyorum. Yoğurmaya devam edeceğim. Evet. Kurabiyelerimi servise hazırlıyorum. İsterseniz çikolatayla da kaplayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Afiyet olsun.